Bir Trabzonlu öncelikle kendi takımını tutmalı. Çünkü Trabzonlu, Trabzonsporlu bir adam başka takım tutabilir mi yani? Tutamaz yani. Ben tutamam.
Ee, tutar, var. Şöyle yani onlar çok ama çok az. Yani çok az.
<laughs> Bir Trabzonlu yurt dışında bir takım tutabilir. Barcelona'yı. Aynı renk çünkü.
Doğma büyüme bu mahalledenim. Bu kahvenin sahibiyim. Rahmetli babamdan kalma bu kahve bana. Biz de bir şekilde ilerletmeye çalışıyoruz. Çaya da çok benzemiyor ama. Bana sorarsan Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi forveti Fatih Tekke. Çünkü neden? Trabzon.
Geçmişte şampiyonlukları kazanan kadroları, onların hepsine teşekkür etmek lazım. Ailelerine, eşlerine, çocuklarına, ölenlerine Allah rahmet eylesin, hocalara hepsine. Ama benim oynadığım kadrodan mesela çok özel oyuncular, Hami Mandıralı çok özel bir oyuncu.
Hami şimdi vurdu ve mükemmel bir gol geldi.
Ben Ali Kemal Denizci ile büyüdüm. Çünkü aynı mahalledeydik. Yani ben onun mahallesindeydim. Faroz Mahallesi'ne geldim Arsin'den. Ali Kemal abi ben mahallede top oynarken, orada dururken benim gelip saçlarım okşarmış böyle. Ona bahsetmişler. İşte beni böyle sevip gidermiş.
Abi rüzgarda bizi yani odalar varken şuraya soktun bizi, üşüttün ya.
Hocam çok
Kısa kes o zaman. Uf. Benim çocuğum, torunlarım, genç nesil görmemiş. Öyle mutlular ki, öyle heyecanlılar ki şu anda bile e, o heyecanı ben yaşıyorum ki alışık olmama rağmen yaşıyorum. Düşünebiliyor musun o insanların heyecanı nasıl?
Trabzon öncelikle doğduğum yer. Doğduğum, büyüdüğüm, kimlik kazandığım bir yer. Trabzonlu olmasam, orada doğmasam belki başka bir kimlikle hayatta olacaktım ama bir Trabzonsporlu olarak onu kalbimin en güzel yerine koyuyorum, Trabzon şehrini.
Şehrin hemen hemen her anında, her yerinde bir anısı olan birisi için bunu cevaplamak kolay değil. Kendimi nasıl tarif ederim sorusuyla çok eşdeğer bir soru benim için. Yani Trabzon benim özlemim, gömüleceğim yer.
O zamana Trabzon'un şu andaki beton yığınları veya sahillerin yok olan bir Trabzon değildi. Kumsal, deniz, sahalar, boş alanlar çok olan bir Trabzon vardı. Bu ortamda biz büyüdük.
Trabzon tamamıyla bir futbolla yatan bir şehir. Çünkü gerçekten bana göre atar damarı, kalbi, canı, her şeyi Trabzonspor o şehrin.
Bak Trabzon tarihini inceleyenler ileride bence ikiye ayırması lazım. Trabzonspor'dan önceki Trabzon, Trabzonspor'dan sonraki Trabzon. Bu şampiyonluk dönemlerinde, efsane dönemlerinde Trabzon'u böyle milyonluk bir şehir zannederdim. Halbuki altmış bin nüfusu vardı. Tıpkı biz ortaokulda filan Pele'den dolayı ben zannederdim ki dünyanın en büyük devleti Brezilya.
Trabzon'un farkındaysan ne sanayide bir şeysi var, ne tarımda bir şeysi var. Bir tek fındığı var. O yüzden insanların Trabzonspor'a bağlanması, Trabzonspor'a bir ümit etmesi bence çok normal yani. Çünkü biz İstanbul gibi insanların dışarıya çıkıp kafasını dağıtacağı öyle adım başı yerleri yok.
Kız arkadaş yok, pastane yok, internet yok, bilgisayar yok. Tek şey futbol, mahalle maçı. Zaten iyi maç top oynamazsan arkadaşın da olmaz, gruba giremezsin.
İşte buradan gideceğin bir meydanın var. Meydanda mekan açık bulursan işte dağıtırsın kafayı. Gece saati o da pavyon ortamları.
Hastalık herkeste var. Seviyoruz ya, vakit geçirmek için ya, hoşumuza gidiyor. Hafta sonu maç var. Şu maç güzel olur, şu maça bakalım.
Bugün Trabzon'daki gazeteler satıyorsa tamamen Trabzonspor.
Şehirde şu an yani bir cinayet olsa, beş kişi vurulsa Trabzonspor'un galibiyetinin önüne geçemez. Öncelik Trabzonspor'du. Trabzonspor ağırlıklı. Şu anda zaten şampiyon olduğumuzdan dolayı haber sayfalarında Trabzonspor'la dolduruyoruz.
Trabzonspor şampiyonlukları Trabzon'a üniversiteler, Trabzon'a hastaneler, Trabzon'a farklı iş hayatı açtı. Siyaset, e, yokluk, dert, sıkıntı yok. Sadece Trabzonspor var.
Futbol bu şehirde kahvaltıdan önce geliyor. Hep söylerim, benim için futbol, Boğaziçi mezunu çok güzel bir kızın aşık olduğu lise mezunu uzun, e, bağrı açık, beyaz gömlekli bir adam. Yani yüzme gibi güzel bir spor olabilir mi ya? Tenis gibi, mesela voleybol, basketbol. Ama futbol aşk gibi bir şey. Hani e, hep güzele aşık olmazlar ya. Öyle bir şey futbol.
Oradaki her erkek çocuğun hayali önce bir futbolcu olmak, e, Trabzonspor'da oynamak.
Düzlük neresi oraya kadar gün boyunca üç saat dört saat yürüyüp orada maç yapıp sonra gelirdik.
Maçlara giderdik, çocuktuk. Hayalimiz, aklımız hep Trabzonspor'da oynamaktı.
Ailelerin en az beş tane çocuğu olan dönemler o zamanlar. Ve erkeklerin yüzde doksan dokuzu da e, futbolcuydu.
Benden büyük üç abim, benden küçük üç kız kardeşim var. Üç abim de, üçü de futbolu çok seven, futbolcu olmak isteyen e, kişilerdi. Onlar da çok yetenekli olmalarına rağmen e, üçü hemen hemen belli bir noktaya geldi fakat e, bize nasip oldu.
Cenab-ı Allah diyelim burada üç kişiye nasip ediyor. Beş bin kişi çocukları kıskanıyor. <laughs> Enteresan bir şehrimiz var yani kardeşim. Burada adamı kırk gün bak, kırk birinci gün dese sana ki abi şunu ver bana, yok de der ki yavşak bu.
Trabzonlu şey canlıdır, heyecanlıdır, yardımseverdir. Bizi belki de Karadeniz'in hırçın dalgalarıyla beraber bütünleştirip sahada mücadeleci, savaşan bir karakter kimlik olarak ortaya koyuyor.
Ben otuz üç yaşındayım. Trabzonspor'un şampiyonluğunu hiç görmedim ama sadece kulaktan duyduklarımıza aşık olduk. Bir de gördüklerimize aşık olabilsek ne olurdu yani?
Trabzonspor'la yatıp kalkıyorlar. Yani mağlubiyette üzülüyorlar. Esnaf iş yapamıyor.
Herkesin suratı asık yani. Onlar hiç kimseye bir şey deme ya. Gitmiş mal da alma oradan. Akşama doğru gider alırsın alacağını ya. Terslersen insanlar. <laughs>
İnsanın coşkusu, tutkusu çok önemlidir. Ve o tutku bazen hani severken boğar ama o tutku aslında bu hikayenin ayakta tutan temelidir. Ee, İlhan İrem'in dediği gibi hayat bir aksi seda ama futbolda biraz aksiliği var bu şehirde ama hoş seda.
Ben Trabzon'da şu an yaşamadığım her, her güne pişman oluyorum ya. Ayrılmayı bırak, her güne pişmanım. En son biliyorsun Beşiktaş'a geldik, burada kaldık falan. İşte hanım, hanım da Trabzon'un, o ne derse onun dediğini yapıyoruz, yapacak bir şey yok. <laughs>
Sevgili seyirciler, iyi akşamlar diliyorum. Medical Park Stadında tribünler tıklım tıklım dolu, ekranları başında. Bizleri takip eden futbol severlere iyi pazarlar diliyorum.
Benim tribün lideri gibi olma bir niyetim yoktu. Abi işte sen bu işi yapabilirsin. Tribünlerde eksiklikler vardı yani. Öyle bir işe kalktık. Trabzonlu gençler oluştu iki bin beşte. Şu anda Trabzon'un yani en büyük grubuyuz diyebilirim yani.
Düşün, taraftar grupları var. Bunların hepsinde birçoğunda çocukluğunda arkadaşsın. Üzüntüleri, kızgınlıkları saha içerisinde sana da yansıyor. Sen de kızıyorsun. Kendine kızıyorsun, arkadaşına kızıyorsun, takıma kızıyorsun.
Herkes de futbolu biliyor Trabzon'da. Benden daha iyi bilirler. elli bin kişi varsa elli bin kişi, elli bin kişi hocanın karşısında oynuyorsun. Onu yap, bunu yap, oraya koş, buraya koş diyorlar.
Mesela dünkü Beşiktaş maçında ben inanıyorum ki Marek Hamšík'i bir on dakika önce almış olsa Beşiktaş maçının seyri daha farklı olurdu yani. De, yani ee...
Abdülkadir içeriye doğru. Canini kontrol etti. Canini.
Mağlup olduğumuz çok nadirdir. Olduğumuz zaman da e, evden dışarı çıkamazdık. Mahalle arkadaşıydık. Kendi dost çevresiydi takımın tüm elemanları. E, utanırdık.
Abim var bunlardan bir tanesi. Beni evden kovardı ya. Trabzonspor'dan sebep git dedi. Böyle oynayacaksan git dedi, kovardı beni.
Ama o baskı da olmadan olmaz. Bir Kayseri maçında Levent orta sahadan vurdu. iki bir oldu diye üç bir olmasına rağmen takımı stat'tan çıkartmadık protestolarla. Bazen Hami Mandıralı'yla karşılaşınca hakkını helal et derim. Kaptan, bazen insan o günlere <laughs> gidemiyor yani.
E, onlara kırılmanın bir anlamı yok. E, ama stajlarını da bizde yaptılar. Şimdi daha iyiler. E, daha çok takımlarını sahipleniyorlar, kuruyorlar.
Biz artık efendileştik, sakinleştik. Biz artık taraftar olduk. Biz takımımızı destekliyoruz sadece. Abdullah Avcı bize sabretmeyi öğretti. Biz eskiden sabretmiyorduk. Şimdi sabrediyoruz, bekliyoruz. doksan artı iki de olsa gol atacağız umudu var bizde.
Pasını verdi Cornelius'a doğru. Cornelius hareketlendi. Cornelius kaleci çıktı. Cornelius! Geldi şampiyon. Cornelius! Aman koyduğum elli sene beklemeyecek ya. Geldi.
Biz eze eze yenmemiz lazım Beşiktaş'ı. Ama bak bizim defansımız. Bak ben Çaykur Rize'ye yenildik hiç zoruma gitmedi ama bu akşam berabere kalmam benim zoruma gidiyor. Biz Beşiktaş'ı eze eze yenmemiz lazım.
Bir P T T maçı oynanıyor ikinci ligde. bin dokuz yüz yetmiş üç sanırım. O güne kadar Trabzonspor hep dışarıdan oyuncular transfer ediyorlar ve sonunda finale geliyorlar.
Üst üste şampiyon olduk, birinci lige çıktık. Bu ikinci lig.
Ve P T T Spor'a yeniliyorlar ve lige çıkamıyor Trabzonspor. Ve o şehre beş altı kişi dönüyor Ankara'dan. Çünkü diğerleri hep transfer.
Bayrağı sarı kırmızıymış. Böyle başlamış Trabzonspor.
Elektrikleri kesik, camları kırık bitmiş ve Barbonzia geliyor. Efsane bir futbolcudur. Yıkılmadık diyor, ayaktayız diyor, yeniden direneceğiz diyor, çıkacağız diyor. Ve tutuyor amatör Kümeden oyuncuları alıyor, getiriyor.
Bir, iki, üç, dört ya. Hangisini sayalım? Dünya kupamız varmış ya.
Ali Kemaller falan derken ve o takım kendi topraklarından çıktığı için, kendi çocukları olduğu için e, geliyorlar ve Trabzonspor'la çok büyük bir başarı hikayesini oradan başlatıyorlar.
İlk yıl onuncu olduk, ikinci yıl şampiyonluğu elde ettik. Yani İstanbul hegemonyasına son verdik. Başkaldırıydı bu, bir devrimdi bana göre.
Gelince çok daha net gördüm. Bana göre mesela Fener, Galatasaray camiaları çok daha kendince güçlü şey falan ama İstanbul'da olmanın çok avantajları var. Yani sadece şunu söyleyeyim oyuncu olarak oradan herhalde tümü geneli anlaşılabilir. Buradaki bir parametreyi yakalayabilmek için on tane aynısını yapmam gerekiyor.
Ama sen eğer bir ortaya, sahaya kimlik koymazsan büyüklük başarısızlıkla adlandırılıyor. İşte şu an İstanbul takımlarının yaşadığı sıkıntı bence bu. Ama onlar büyük. Bunlar büyüklüğünden bir şey hiçbir zaman kaybetmiyorlar. Çünkü her yıl şampiyonun en büyük adayları.
Ya kızdığımız oluyordu. Görüntüde güçlüden yana oldukları için genelde kızdığımız takımlar çok oluyordu yani. Ama benim genel yapım olarak camiler arasında birilerinin yaptığı şeyden dolayı taraftarların birbirine düşman olmasını asla kabul etmem. Birbirlerini üzmelerini, küfür etmelerini asla kabul etmem. Birbirlerine zarar vermelerini asla kabul etmem.
Dün akşam Trabzonspor Fenerbahçe karşılaşmasının seksen sekizinci dakikasında Fenerbahçe dört sıfır öndeyken kale arkası tribünlerinden atlayan bir saldırgan saha içerisinde hakem, e, hakemlere saldırdı.
Müfettiş geldi. Ya dedi kardeşim ölçtük orayı, yedi metre nasıl atlamış oraya çocuk ya. <laughs> Yönetim dedi ki bile bile yaptınız bunu, maratonda gitti. Gidemedik maratona. Kaldık gene kale arkasında.
Ben spor adamıyım. Önce futbolcuydum, şimdi de spor adamıyım. Düşmanlıkla, kinle, nefretle bir işim olmaz. Çünkü ben e, Fenerbahçe'nin kalesinde yaşıyorum. Kadıköy'de yaşıyorum. Bağdat Caddesi'nde oturuyorum. Ben orada geziyorum, orada dolaşıyorum, orada ailemle yemek yiyorum. Herkes buyur gel çay kahvemi iç diyor. Her gördükleri yerde sevgi saygı gösteriyorlar. Bu çok güzel bir şey. Yani bir Trabzonların da bundan bence gurur duyması lazım, onur duyması lazım.
Yok, biz Fener'i sevmiyoruz ya. Yani benim öyle bir şeyim de takıntım da aslında fazla yoktu yani. Da sevme dedim şey tuhaf geliyor bize. Mesela ben rahmetli Sefa abi onları aldım burada iftar yaptırdım iki bin on birde. Yani biz burada çok kişi aldık bunu kırmak için.
Ali Koç geldiği zaman bu işi düzeltebilirdi. Ama Ali Koç Bey beceremedi bu işi yani diyeyim sana. O da aynı şekilde zıtlıktan gitmeye kalktı. Yok hakem hatalarını gösterdi. Ya biz sana Trabzonspor'a yapılan hakem hatalarını göstermeye kalksak senin bir sezonda yandınız, biz yirmi sezondur yanıyoruz yani.
Çok insan var benim mesela dışarıda gören Fenerbahçelilerin çoğu böyle sever, saygı gösterir. Bizim kodlarımız bu değil yani. Biz futbolu, futbol severliği de evet mücadele edeceğiz. Kim yenerse hak hukuk evet ama yani bu topraklarda ben kimsenin kimseye düşman olmasını kabul etmem yani.
Futbol üç sonuç abi. Beraberlik, yenilgi, galibiyet. Bitti abi. Yok fazla da ertelenmedi ya bizim maçlarımız. Yok. Ama hep de burada ertelendi harbiden yani. <laughs> O da var, doğru diyorsun. Aynen.
Yani şu insanların teveccühleri, beklentileri, sevinçlerini ya ortak oluyorsun tabii, Trabzonsporluyuz ama e, orada canlı bir parçası olmak önemliydi. Bu bana e, ki camianın yine bana göre çok önemli ismi olan Hami abiye keza onlara bile nasip olmadı. E işte neticesinde nasip diyoruz yani ama bunu çok arzu ediyorduk tabii. Olmadı ama. Başa, başaramadık ya da yani.
Şimdi gururlanıyoruz. Ee, takımımız muhteşem gidiyor. Bu hafta taçlandıracaklar inşallah.
Çok daha yetenekli kadrolar oldu. Ama doğru planlama olmadı. Trabzonspor kampa yüzde seksen beşini getirdi takımı.
Belki de ilk kez kriz yaşanmayan bir dönem geçirdi. Güncel Türkiye'nin hem ekonomik yapısı hem siyasi yapısının Trabzonspor'daki <clears throat> karşılığı hepsi istenilen seviyede oldu. Dolayısıyla bir adım iki adım önde birkaç senedir öyle gidiyordu zaten.
En büyük faktör ne? on ikinci adam. Tepki yok. Hep sahiplenme, sonuna kadar destek var.
Tarihte ilk defa Trabzon taraftarları bir tribünde bağırıyor şehirde. Dışarıda tamam beraberiz ama içeride
Şu anda gelinen noktada yönetim, hoca ve scout grubu çok iyi planlama yaptılar. Birbirlerine güvendiler.
Herkes olayın içinde. Herkes şampiyon olmak istiyor. Bu gerçekleşti Trabzonspor'da ama bunu sağlayan Abdullah Avcı ve ekibi. Bunu tercümandan malzemeci masörüne kadar sayabilirsin. Aşçısına kadar.
on beş puan farkken on bir puan filan Trabzon galip gelemiyor. Ben bile dedim ki yeter artık, yani şu iş bir an önce bitsin de ve şu anda da diyorum artık yeter. Haydi bu işi bitirin.
Sevgili seyirciler, iyi akşamlar diliyorum. Müthiş bir maç. Muazzam bir stat. Türk futbolu tarihi anlarından birini yaşıyor. İşte Trabzonspor'un takım otobüsü. Muazzam görüntüler var. Tam bir duygu seli. Şampiyonluğu böyle kutlayacağız diyor Bordo Mavili taraftarlar. Medical Park stadında iki takım oyuncuları birazdan oyun alanına gelecek. Maç başladı. Maça Trabzonspor başlıyor, iyi seyirler. Vitor Hugo. Güray orada. Abdülkadir girdi araya, topu aldı. İçeriye doğru göndermek istedi. Naldo. Ahmet Hamşik sekti. Abdülkadir'in önünde kaldı. Abdülkadir kaleye doğru Boffin. Visca. Visca. yüzde doksan dokuz gol şansı Visca. Boffin kurtardı. Dorukhan. Süratli geldi. Dorukhan. Şimdi pasını verdi Abdülkadir. Tekrar Dorukhan'a. Dorukhan karşı karşıya. Kale sahasına. Gol! altmış ikinci dakika. Dorukhan'ın golü.
Saçmalığa bak ya. Böyle bir rezillik var mı ya? Maç bitti. Maç bitti. Son düdük çaldı. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki futbol sezonunun şampiyonu Trabzon.